Hişt, Hişt. Yazan Sait Faik Abasıyanık. Seslendiren ve düzenleyen Özkan Gülhan. Yürüyordum. Yürüdükçe de açılıyordum. Evden kızgın çıkmıştım. Belki de tıraş bıçağına sinirlenmiştim. Olur olur. Mutlaka tıraş bıçağına sinirlenmiş olacağım. Otların yeşil olması, denizin mavi olması, gökyüzünün bulutsuz olması pekala meseledir. Kim demiştir mesele değil diye? Budalalık. Ya yağmur yağsaydı, ya otların yeşili mor, ya denizin mavisi kırmızı olsaydı? Olsaydı o zaman mesele olurdu işte. Çikolata renginde bir yaprak, çağla bademi renkli bir çiçek gördüm. Birisi arkamdan dedi.
Şşt şşt.
Dönüp baktım. Yolun kenarındaki daha boyunu posunu almamış taze deve dikenleriyle karabaşlar erik lezzetinde bana baktılar. Dişlerim kamaştı. Yolda kimsecikler yoktu. Bir evin damını, uzakta uçan bir kuşu, yaprakların arasından denizi gördüm. Yoluma devam ederken
Şşt şşt.
dedi. Dönüp bakmak istemedim. Belki de çok istediğim için bakmadım, olabilir. Gökten bir kuş şişt şişt ederek geçmiştir. Arkamdan yılan, tosbağa, bir kirpi geçmiştir. Bir böcek vardır belki şişt şişt diyen.
Şşt şşt.
Dedi yine. Bu sefer belki de isteksizlikten dönüp baktım. Çalıların arasında biri saklanıyormuş gibi geldi bana. Yolun kenarına oturdum. Az ötemde bir eşek otluyor. Onun da rengi çağla bademi, ağzı kulakları, boynu ne güzel. Otluyor. Otları adeta çatırdata çatırdata yiyor. Belki de bu çıtırtılı çatırtılı sesi şşt şşt diye duymuşumdur. Eşeğin ot koparışından apayrı bir ses. Şşt şşt dedi. Hani bazı kulağınızın dibinde çok tanıdığınız bir ses isminizi çağırıverir. Olur değil mi? Pek enderdir. Belki de kendi kafanızın içinde sizin sevdiğiniz, hatırladığınız bir ses, ses olmadan sizi çağırmıştır. Olabilir. Birdenbire güneşi, buluta benzemeyen sarı bir sis kaplayıverdi. Bir kirli el, çağla bademi eşeğin sırtından bir kumaşı çekip aldı. Her zamanki kül rengi, yer yer hava dökülmüş eski mantosunu giydirdi eşeğe. Yola indim. İstediği kadar şşt desin. Sahici, sulu bir dostu olsun. İsterse kimseler olmasın. Kendi kendime kulağıma şşt şşt diyen bir divane olayım ben. Aldırmayacağım. Belki de bir kuştur, belki bir tosbağadır, belki de bir kirpidir. Belki de yakın denizden seslenen bir balık, bir canavardır, karabataktır, mihaliki kuşudur. İyisi mi ben kendim şşt şşt derim. O zaman tamamı tamamına pek şşt şşt seslenişine benzemeyen, benzemesin diye uğraştığım bir mırıldanmadır tutturdum.
Birdenbire önümde bir adamla bir kadın göründü. Kalpazankaya yolunu sordular. Üstündesiniz dedim. Sanki yol hareket etti. Yürümediler. İki adımda benden uzaklaştılar. Koyunların arasına yüzü koyun uzanmış papazın oğlunu gördüm. Yüzünden aptal, çilli horoza benzer bir mahluk kalktı. Ağzının salyasını sildi, kuzuyu bacaklarından tuttu, kuzuyla yere yıkıldı. Kuzuyu burnundan öptü, papazın oğlu çirkin, aptal, otuz birli bir yüzle baktı. Şimdi bir çiçek tarlasındaydım. Bana şşt şşt diyen mutlaka bir kuştu. Vardır böyle kuşlar. Cık cık demezler de şşt şşt derler. Kuştu kuş. Bir adam yer belliyordu. Belin demirine basıyor, kırmızıya çalan bir toprak altını üstüne aktarıyordu. Merhaba hemşerim dedi. Oo merhaba dedim. Tekrar işine daldı. Şşt şşt dedim. Aldırmadı. Bir daha şşt dedim. Yine aldırmadı. Hızlı hızlı şşt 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 dedim. Buyur beyim dedi. E bir şey söylemedim dedim. Küçük parmağını kulağına soktu, kaşıdı, çıkarıp parmağına baktı. Belin sapına siler gibi yaptı. Şşt şşt dedim. Yüzünü göğe kaldırdı, kuşlara baktı, denize baktı, dönüp şüpheyle bana baktı. Bu sene enginarlar nasıl? Dedim. E, iyi değil dedi. Baklayı ne zaman keseceksin? Daha ister dedi. Nefes alır gibi şşt dedim. Yine şüpheyle denize, şüpheyle göğe, şüpheyle bana baktı. Kuşlar olmalı dedim. Benim de kulağıma bir hışırtı gelir ama dedi. Ne taraftan gelir zatı bu sırada şu kulağımda ağırlaştı. Bir yıkatmalı dedim. Benim de geçenlerde ağırlaşmıştı. Yıkattın mı? Yıkatmadım. Hacet kalmadı. Doktora gittim alıverdi. Pislikmiş. Sustuk. Çocuklar nasıl diye sordum. Heyler dedi. Dokuzdu sekiz kaldı. Biliyorsun dokuzuncunun macerasını ya. Sus sus dedim. Yürekler acısı. Haydi Allah'a ısmarladık. Haydi güle güle. Biraz uzaklaşınca şşt şşt. Bu sefer yakaladım. Bahçıvandı. Haydi haydi. Hadi hadi yakaladım bu sefer seni dedim. Yok vallahi dedi. Vallahi daha kesmedim bakla. Senden ne diye saklayayım? Parasıyla değil mi? E sen değil misin şşt şşt diyen? Ben de duyarım bir ses ama nereden gelir bulamam. Nereden gelirse gelsin. Dağlardan, kuşlardan, denizden, insandan. Havadan, ottan, böcekten, çiçekten. Gelsin de nereden gelirse gelsin bir şşt şşt sesi gelmedi mi fena. Geldikten sonra yaşasın çiçekler, böcekler, insanoğulları.
Hişt, Hişt, Hişt,
Şşt, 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 şşt.